Ev yapım bölümünün birinci bölümünde telefon kabı ve uçan balon yapacağız. İlk olarak telefon yapımına başlayalım. Telefon şişiriyorsunuz. Telefonu balon şişirip telefonun üstüne koyunca son gücünüzü ortadan bastırıyorsunuz. Bir dakika. Evet. Kaçıyor işte bir dur. Ben buraları keserim. Daha. Başım dönüyor, dur. Başım dönüyor. Dur, başım dönüyor. Hadi su.
Tam gidiyor zaten, oraları kes hep. <chuckles> Ortamındandır belki.
Daha iyi. Lan şimdi su.
<clears throat>
Hayret oldu. Evet. Gördüğünüz gibi yani gerekli mi derseniz bir günlüğüne evet. Telefonunuzun arkası çizilmesin diye. Ama bence çok saçma bir kap. Fil hortumuna benziyor. Çıkarmak içinse gördüğünüz gibi çıkıyor. Şimdi sırada uçan balon deneyimiz var. Bir adet İngiliz karbonatı veya cep sodası. Bir adet huni. Bunu A dört kağıdından yapabiliriz. Bir adet beyaz sirke. Ee, ekstradan daha iyi şişmesini isterseniz, çünkü şu an olup olmadığından emin değilim. Ee, yarım litrelik pet şişelerden. Şimdi huniyi balonumuzun ağzına geçiriyoruz. İngiliz karbonatını boşaltıyoruz. Tıkandı ya bunun ağzı. Bunun ağzı tıkandı anne. Heh. Evet.
Yeter.
İngiliz karbonatı işimiz bitti.
<clears throat>
Onun ile de işimiz bitti. Şimdi beyaz sirke açıyoruz. Ağzını temizleyin. Beyaz sirkenin bir dakika. Üstüne koyuyoruz. Şimdi Allah fırlayacak bu. Komple geçirelim. Anne sen cep sodası İngiliz karbonatın aynı şey olduğuna emin misin derken evet aynı şey. Buradan bunu öğrendik ki İngiliz karbonatı ile cep sodası aynı şey. Sakın suyu sulu bir şekilde yapmayın. İçindeki tüm suyun boşalmasını bekleyin. Şişti. Şimdi tekrardan kabarıyor. Bekleyin. Evet. Gördünüz. Şimdi çıkarın. O ağzına çıkıyor. Havası kaçmasın. Şimdi ağzını bağlıyoruz. Ve bu rüzgarlı havada bakan uçacak mı? İçinde kalmış toz. Olmayacak. İçinde toz kalmış. İçinde toz kalmış. Olmuyor. Bu salaklığı siz yapmayın. Tekrar açabiliyor muyuz bunu?
Açamazsın onu Doriko.
Durdursana bir videoyu. Aha, aha, durdurma. Ağzını açsak ne olacak? Bu ne? İçine toz kalmış. Bu ne? Tüm su içine dolmuş. Bu ne? Ya top işte al.
Hoş.
Vallahi hop.
Kapattım.
Ee, teknik aksaklıklar yüzünden videoya bir ara verdik. Yeni ekipmanlarla devam edeceğiz. Bunun hepsini kullanmayacağız bu beyaz sirkenin.
Çekil.
Birazını biraz daha ekleyelim.
Ne yapıyorsun?
Bay hocam gider misin?
Çıkıyorsun ya buraya.
Karbonatı ekliyorum.
Karbonatıymış, diğeri sıkışıyordu burada. Sıkıyordu bunu. Olmuyor. Bir dakika. Şimdi çek ağzını. Bir, iki, üç.
Bekle biraz. İyice boşalt.
Doriko iyice boşalt yoksa bir şey olmaz.
Su dolu.
Doriko biraz daha bekle, bayağı.
Neden olmadığını çözdüm. İçine bak. Su kabarcıkları kalıyor. Onun kalmaması lazım. Sen videoyu durdur. Buraları videoda keseceğim zaten. Sonra uğraşmaya gerek yok. Heh. Yırttım lan. Balonu yırttım.
Bu bir deneyden çok komedi şey oldu. Çekimi.
Aynen.
Bence olmayacak, garanti olmayacak. Bak ben dedim, olmayacak. Tamam, buna videoda çarpıyı koyarız.
<laughs> Niye olmamış olabilir?
Şu sesi duymuyor musun?
Patlayacak yalnız.
Patlamadı.
Diyorum ya, bir komedi şey oldu.